Selam millet, ben Ahmet. Bugün Bedwars oynuyoruz. İki tane konuğum var. Hoş geldiler öncelikle.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Aslında böyle bir
Ya bu chat'e niye hiçbir şey yazılmıyor ya? Sinirim bozdu.
Sefa da iyi puan kasmış. Bunlara hoş geldim etmem yanlış aslında. Çünkü günün 24 saati yanımdalar.
Ben yeni geldim.
Sen sus, sen zaten satıp gidiyorsun.
Ay yeni geldi. O konuk ara sıra geliyor.
<chuckles>
Ben buradayım ama. İşim var mesela. Discord gel diye bir mesaj aldım. Bir anda Discord'a ışınlanıyorum. Nasıl oluyor bilmiyorum ama ışınlanıyor.
Bir şey itiyor seni değil mi? Eski.
Evet. Yani mesela ders çalışmaya başlayacağım diyelim.
Öyle bir şey.
Discord gel bile demene gerek yok. Discord'da açılıyor zaten.
Evet, fırında çok bekledik. Bir tane daha altın alabilir miyim?
Alamazsın.
Yok. Ben sana atarım, sen fakirsin.
Aldım bile. Sefa şu an bütün moralim bozuldu.
Ah, bende 5 tane var abi.
Fakir
Bir
Bütün moralim bozuldu.
olma.
tane de sana attım.
Bu arada bana cidden attı. Normalde böyle bir şey olmaz. Video çekiyorum diye böyle oluyor.
Yayıncı support. Super. Ya düştüm.
<laughs>
Evet, gene formundayız. Tamam, form ne?
Ya ilk kez düştüm. Ne gene formundasın.
Onun formunda olan benim. Benim düşmemem lazım şimdi.
Kapa mı?
İyi. Ne yaz?
Ben bir çılgınlık yapıp direkt baskın verdim.
Aa düşmedim. Parmağım kırıldı ama düşmedim. Üf.
Sensin parmak.
Bize kimse gelmiyor. Sefa yardıma gel.
Bu mavi geliyor. Mavi geliyor.
Geliyorum Ahmet.
Sefa galiba
Evet.
<laughs> Sefa niye düştü lan? Oy.
hepsi birer birer eksiliyor masada.
Sarı maviye kırıyor galiba şu an. Yok mavi geldi bize.
Evet.
Lan ne yapıyorum?
Mavi geldi bize.
Ben fırını tek başıma almak istiyorum.
Biri yardıma gelsin.
Ya sen savun ya. Hep ben mi kaşıyacağım ya? Ya bunu da ben savundum. Yasin bir şey yapmıyor ki. Fırın da almış.
Sefa adam sana vurmadı lan bildiğin.
Nasıl olmadı?
Ölüyorum. Kimse görmüyor.
Benim
Blok alıp geliyorum. Hiçbir şey almıyorum.
Sensin bu.
Benim blok evet. <laughs> Sefa öyle durmaz Sefa.
<chuckles>
<laughs> Sefa artık yemiyorum böyle şeyler.
Yedirtiriz.
Afiyet olsun.
Maviye bak ne güzel yalan.
Kırmızı bana karışmadı lan. <laughs> Gittim kırdım.
Keşke bana da öyle olsalar. Seni kır.
Ya oğlum marketteydiler. Sen uygun zamanı beklememişsin.
Ahmet, kırmızılar o kadar zengin ki yolu killen yapıyorlar.
Aa, aa iki asist geldi.
Aa, oyundan çıktılar.
Her neyse diyaları alıp gelin.
Mavi kalmış.
Sefa ölmemiş. Mavi geliyor bize. Mavi gelmiş bize.
Ahmet yarım kalbim kaldı, adamlar oyundan çıktı.
Kırıyor kırıyor kırıyor.
Adam dokundurtmuyor.
Ölme. Bak, ben ölürüm bu arada.
Adama altınım gitti. Onu alın ve bana geri verin.
Yeah.
Ya yanlışını aldın Yasin.
Birini aldım da.
Adama altın gitti.
Yasin doğrusunu alsana. Tamam ben Diaz'dayım.
Ahmet ay aldım.
Ver lan onları.
Bana ne?
Yanındayım. Ne?
Yok.
<laughs> Allah.
Ganimet.
<laughs>
Ganimet helaldir.
Yani kaçışı yok gibi bir şey oldu.
Ben bir şey yaptım bir saniye.
Mavi bize geliyor gibi gördüm.
Geliyor.
Ben şu an çok boş yapıyorum. Geliyor mu?
Ben şu an maviyi kırmaya gideceğim biraz daha. Bu yüzden ağlayın. Bu arada kırıldı.
Oğlum trevimi bozdu ya.
Ben bir tane daha açarım ya. Aldıysanız.
Ne?
Almadıysanız da açın.
Daha açmadık. Daha açmadık.
Siz yanlış.
Uy.
Ya ben ne yapıyorum ya?
Ahmet seni, ben seni düşman sandım atladım ya.
Sensin düşman.
Al sana bomba.
Ahmet
Lan.
birini attı.
Ya ben geri zekalıyım.
Ya bunlar ne yaptılar Beyze?
Bu baba.
Ben gidiyorum onlara.
Ben önce tavşan sesi çıkıyor. Fırına gelen var mı?
Down.
Ben. Lan ölü adam bana vurdu lan.
Bak Yasin. Yasin öyle bir...
Şanslısın ki. Yani durduğum yere bak.
Ahmet geliyor mu? Gelmez.
Hayır.
Gelmesin boşver.
Ben gidiyorum.
Sensin sen.
Mavilerle 1 vs 1 kalmışız, evet.
Evet, mavinin biri geliyor benim yanıma.
Maviler bize gelmesi gerekiyor ya.
Ortada biri var. Buğra Baba ortada gelecek şimdi.
Ben de ortadayım.
Hayır hayır hayır, şunu almam lazım.
Allah!
Uy.
Uy! Uy!
Sefa'ya bak.
Ne oldu?
<laughs> Bir izliyorum böyle Sefa'ya adam vurdu. Sefa bir tutulmuş yolda.
Ben bir şey diyeceğim. Burada bir adam vardı.
Aa 4 tane zümrüt. Helal olsun.
Adamların base'i çok karışık. Şimdi bunları kesip, pardon kırıp kahraman olacağım.
Aa obsidyen yapıyorum ben bize.
Yap yap. Ben gidip şu maviyi kırayım yeter.
Ya sen de ben
Sefa
Biraz
gidiyorum.
bir dakika bir dakika.
savunun.
6 tane emerald geldi. Ben de set oldum.
Ne?
Biraz savunun yeter.
Ben gidiyorum kırmaya.
Ya ben kıracağım.
Size hayır sen değil, ben kıracağım.
Bakın ben kırarım ha.
Tamam.
Hem yatağı kaplar hem de kırarım. Yasin gel fırına alalım.
Bana yardıma help. Bana yardıma help.
Bana yardıma mı he?
Bana.
Sensin yardım.
Oğlum kırdın ya şeyi.
İki tane mavi var base'inde.
Ben o kadar. Ha doğru.
Biri bize geliyor Dia'da. Tuzağa yakalandı.
Sefa bak.
<laughs>
Envanter dolu yapma.
Ben kıracağım oğlum.
Traplerini açtım. Madenci oldum.
Mavi size görünmez <laughs> geliyor.
<chuckles> Fırın Yasin'i buldular.
Sen de.
Buldular.
Ya oğlum. Ya Sefa. Yemin ediyorum hain bu çocuk. Neyse kırdın.
Ya, ya nasıl kırdı ya? Ya gel lan.
Ha, iki kili de çaldım.
Üstüne atlama. Aa, kırılıyoruz. Kırılıyoruz.
İki kili de çaldım. Ağla. <laughs>
Ölüyorum.
Şey nerede? Aa, o base'de la.
Ahmet ölme lan.
Al.
Haine bak.
Ay. Hele bak, hele bak. Mülteciler.
Ahmet izle bizi. Bak bu çocuk hain. Gitti info verdi.
<laughs> Ne demiş? Mavi size görünmez geliyor.
Info verdi şey oldu. Nedir?
17 canı var.
Adamlar bana vurdu.
Elinde gepi var.
Obsidyenlik lan.
Kırdı bizi.
Oo, şaka yapıyorsun.
Hele bak nasıl yol yapıyorlar. Hele bak. Altınıza. Hadi Yasin. Hadi Sefa. Evet.
Bana gelsin ki. Ama bana geldi.
Çok güzel. Çok güzel
<laughs>
Bu arada benim kilim yok bu arada.
bir kazanç.
Sefa 3 kilini çaldı.
Yasin sadece çalarak aldı.
Sefa.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için
Yok. 8
Ya
size teşekkür ederiz.
kilim var.
video atma, bu videoyu istemiyorum. Çok sinirim.
Susun lan.